Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Polonya'dan tekrar selam olsun. Arkadaşlar bir kısa bir video çekeceğim. Ee, af konusunu gündemde tut- tutmak için. Lütfen bir kısa bir video olacak. Ee, sonuna kadar dinleyin arkadaşlar beni. Ee, size zahmet. Videoyu da beğenin. Kanala da abone olmak isteyen arkadaşlar kanala abone olsun. Ee, abone olmak isteyen yakınlarınız, çevrenizdekiler varsa videoyu e, videomu izlesinler. Videoyu beğensinler ve kanala abone olsunlar ki e, bu kısa zamanda yılbaşı üzeri videolarımız yukarı çıksın. Herkes e, af konusunu gündemde tutsun. Af konusunu gündemden düşürmeyelim. Öncelikle arkadaşlar benim bir e, duyurum olacak. Şöyle bir duyurum olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar YouTube'da mahkumlar için mücadele eden bir abimiz var. Diplomasız avukat. Kendisini ben e, çok takdir ediyorum. Polonya'dan ona selam olsun. Gerçekten çok saygı duyduğum bir, bir insan. Gerçi kendisini tanımam. Diplomasız avukatı ben görmedim, tanımıyorum. Ama videolarını takip ediyorum, kanalını takip ediyorum. Aboneyim ona. Yani af konusunda adam her şeyi yapıyor. Çok mücadele ediyor. Yani elinden geleni yapıyor. Benim şöyle bir duyurum da olacak hatta. E, diplomasız avukat bir, bir çağrı yapıyor arkadaşlar. on yedi Aralık'ta Ankara'da Ulus Meydanı'nda mahkumlar için e, af konulu bir toplantı yapılacak. Bir göz, e, şöyle diyeyim hatta bir bildiri olacak, bir açıklama olacak. Afla alakalı taleplerini iletecekler. Diplomasız avukat böyle bir çağrı yapıyor arkadaşlar. Yani biz yurt dışında olduğumuz için, çalıştığımız için çıkıp gelemiyoruz. Ben sadece buradan duyuru yapıyorum. Ankara'da on yedi Aralık'ta Ulus Meydanı'nda öğlen saat birde bir af e, temalı bir basın açıklaması olacak. Diplomasız avukat da orada olacak. Kendisinin bir çağrısıdır. Ben de buradan destek oluyorum. Ben de buradan video yaparak sizleri bilgilendiriyorum arkadaşlar. Hani müsait olan varsa on yedi Aralık'ta Ulus Meydanı'nda olsun. Gitmek isteyen gitsin. Mahkum yakınları, hani af talebi olanlar. Hep beraber el ele verelim arkadaşlar. Biz buradan böyle video yaparak destek veriyoruz. Malum sekizinci yargı paketi açıklanacak yılbaşında. Yılbaşından sonra pardon. <clears throat> İnfaz düzenlemesi <clears throat> inşallah olacak. Denetimli serbestlikle alakalı bir düzenleme olacak. Çok şükür bu dörtte dört mahkumlar cezalarını dörtte üç olarak çekecek. Yani ikinci mükerrerlere bir şans tanınacak. Yani seçim üzeri arkadaşlar böyle bir yap, biz genelde şey istiyoruz. Yani seçim üzeri bize af verilsin. Şöyle büyük bir biliyoruz artık genel af ver, verilmeyecek. Genel af olmayacak. Ee, hükümetin açıklamaları öyle. Genel af üzerinde yoğunlaşmıyorlar. Bizim amacımız da, bizim isteğimiz de şu. Tekrar istiyoruz. Yani şu seçim üzeri, yılbaşı üzeri yani ya da yılbaşından sonra gel güzel bir af ceza indirimi istiyoruz adli mahkumlar için. Bakın ehliyet mahkumları hala bekliyor. K H K mağdurları hala bekliyor. Çek senet mağdurları hala bekliyor. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar FETÖ yargılanmaları bitmedi. Onların da ne olacağı belli değil.
Ya biz buradan tekrar Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Adalet Bakanımıza sesleniyoruz. Ya lütfen artık şu mahkumlar için lütfen son yani son şeylere geldik yani son seçim zamanı artık. Hani biz bunu <clears throat> oy vermek, oy e, vermemek adına istemiyoruz artık. Hani öyle bir şey, umudum şeyimiz de yok. Yani bizim umudumuz mahkumlar için, mahkum yakınları için, kendimiz için. Yani gelin bir seferlik şu mahkumları bir affedin. Hepsi gün yüzü görsün, hepsi bir dışarı çıksın. Güzel bir ceza indirimi verin. Bizim amacımız bu. Ya mahkumları sevindirin, mahkum yakınlarını sevindirin. Artık herkes yani beklemekten sıkıldı, beklemekten yoruldu. Ya Türkiye'nin yüzüncü yılı dedik. Ya bir seferlik affedin dedik. Yani elimizi açtık, yalvarıyoruz yani Cumhurbaşkanımıza, Adalet Bakanımıza, bu konuyla, af konusuyla ilgilenen bütün e, milletvekillerine, Adalet Komisyonu'na tekrar buradan sesleniyoruz YouTube kanalından. Ya videolarımızı görün, duyun. Ya sesimize kulak verin. Ya bu mahkumlara da yazık. Bu mahkumlar da sonuçta bir insan, Allah'ın yarattığı bir kul. Herkes hata yapabilir. Sonuçta biz insanız. Hata yapmak e, bizler için, doğruyu da bulmak bizler için. Sizler büyüklerimizsiniz. E, Türkiye Cumhuriyeti'ni e, yönetenler tekrar yani tekrar tekrar hep istediğimiz şey af, güzel bir ceza indirimi, mahkumların evine dönmesi, çoluğuna, çocuğuna, eşlerine, analarına, babalarına kavuşması. Yani herkes e, çırpınıyor yani af af, yani mahkumlarımızı kurtarın, mahkumlarımızı çıkarın, mahkumlarımıza bir son çare olun diye yalvarıyor herkes. Biz de yalvarıyoruz artık, lütfen şu videolarımızı görün, duyun. Siz de arkadaşlar e, mahkum yakınları, cezaevindeki mahkumlar, e, sesimizi duyanlar varsa sesimizi duyuran onlara e, bizim de böyle çırpındığımızı mahkum yakınları siz de iletin. Biz de yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz af konusunda. Hani kimseyi kandırmamaya çalışıyoruz. Sonuçta hepimiz af bekliyoruz. Hepimiz mahkumlar için bir e, çaba sarf ediyoruz. Öyle herkese de kanmayın yani. Yok af çıkıyor çıkıyor, bugün çıkıyor diye bir şey yok arkadaşlar. Biz ben e, cezaevinde kaldığım dönemlerde de af bekliyorduk. iki bin on altı döneminde de ceza indirimi oldu. E, öyle bir ceza indirimleri bekliyoruz biz yine. Madem genel af verilmeyecek, güzel bir af verin, ceza indirimi verin. Dosya başına olur ya da toplam dosya e, adı altında olur. Ama iyi bir ceza indirimi bekliyoruz mahkumlar için. Malum yılbaşı yaklaşmak üzere artık. sekizinci yargı paketi yavaş yavaş açıklanacak, maddeleri mecliste görüşülmeye başlandı artık. E, onaylanacak. Dediğim gibi arkadaşlar, e, gerçek bilgi almak istiyorsanız e, Ben de çok deneyimli değilim. Çok takip edemiyorum. Deneyimli değilim derken çok takip edemiyorum. Malum yurt dışındayız biz de. Yani işimiz gücümüz oluyor. Devamlı bakamıyoruz. Ama ben genelde hep diplomasız avukat abi var. Sağ olsun, Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin. Adam elinden geleni yapıyor. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyor bir miktar. Elinden geleni de e, bu kadar o insanın da. Sadece o onu takip edin, kontrol edin dediklerini bir bakın, çoğu dedikleri şey çıkıyor. Çoğu yani çoğu derken genelde ben baktım yani dediğinin hepsi oluyor. Olmaya başlıyor yavaş yavaş. Dediklerine ben de yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar buradan. Mektup olsun, dayanışma adı altında olsun. Diplomasız avukat abi e, tekrar buradan selamlar olsun Polonya'dan. Allah razı olsun, işin gücün rast gelsin. Umarım sesimi duymuşsundur. Umarım e, bu videomu görürsün. Teşekkür ederiz abi desteğin için. Af mahkumları için yaptığın için. Allah senin de yüzüne baksın. İşin gücün rast gelsin. İnşallah arkadaşlar yılbaşından sonra e, bütün mahkumları Allah anasına babasına kavuştursun. Çoluğuna çocuğuna kavuştursun. Mahkum yakınları siz de üzülmeyin. E, İnşallah güzel günler göreceğiz. Az kaldı. Yılbaşı olmazsa seçime kadar inşallah bir şeyler olacak arkadaşlar. E, videoları beğenin. Diplomasız avukat olsun. Gerçekten bu işle, afla alakalı e, elinden geleni yapan insanları takip edin, destek verin. Gerçekten onlar bazı şeyleri biliyor. Yani boş konuşmuyorlar. Yani bizim de elimizden geldiği bu kadar. Yani e, çok buradan bir şey yapamıyoruz yani. Tek amacımız mahkumlara af gelmesi. Tek amacımız, tek isteğimiz bu. Genel af vermiyorsunuz. Madem şu, e, gündeminizde genel af yok. O zaman ya Allah rızası için şu mahkumlara güzel bir ceza indirimi, adli mahkumlar, çek mağdurları, ehliyetle alakalı, K H K ile alakalı, FETÖ yargılamaları artık son bulsun. Herkes e, gün yüzüne çıksın. Herkes e, çoluğuna çocuğuna kavuşsun artık. Yani bu af gün konusu da artık gündemden kalkar. Herkes işine gücüne bakar. Herkes anasına babasına evine çoluğuna çocuğuna kavuşur. Biz de e, bu saatten sonra işimize gücümüze bakarız. Bütün mahkumlar çıktıktan sonra hayatına sarılır, işine gücüne sarılır. Bir seferliğe mahsus gelin şu mahkumları affedin. Cumhurbaşkanımız, Adalet Bakanımız, buradan e, YouTube kanalına sizlere sesleniyoruz. İnşallah <clears throat> son umudumuz da bu yılbaşı, bu seçim arifesi güzel bir haber gelir. Tekrar e, Diplomasız avukat abi, saygılarımı iletiyorum sana Polonya'dan. Bütün mahkum yakınlarına da selam olsun. Bütün mahkum arkadaşlara selam olsun. İnşallah tez zamanda güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Tekrar dili temennimiz af, af, af. Meclis, meclisteki milletvekillerimize de sesleniyoruz. Yılbaşında ya da seçim arifesinde lütfen mahkumlar için iyi bir ceza indirimi, bir af talebimiz, af istiyoruz. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirseniz, videomu izlerseniz sonuna kadar, kanalıma da abone olursanız Allah razı olsun. Kanala abone olmak isteyen yakınlarınız, çevreniz, arkadaşlarınız varsa kanala abone olsunlar. Bize de böyle bir destek sağlamış olursunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşürüz.